9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 88. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Matematik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 88. Haydi üçgen çizelim 1. Yönerge, aşağıda verilen metni ve okuyunuz, görseli inceleyiniz ve soruları cevaplayınız. Tangram, taş, kemik, plastik veya tahtadan yapılan geometrik biçimlerdeki 7 adet parçayı bir araya getirerek çeşitli formlar oluşturma esasına dayalı bir zeka oyunudur. Görsel 1. Yandaki görselde verilen tangram parçalarını dersine getiren matematik öğretmeni Yasemin öğretmen ile öğrencileri arasında aşağıdaki diyalog gerçekleşmiştir. Yasemin öğretmen, gördüğünüz tangramda 6 dik üçgen ve bir yamuk vardır. Tangramda aynı renkli parçalar eştir. İki eş üçgeni birleştirip bir üçgen elde edebilir miyiz? Arzu, öğrenci öğretmenim, sarı üçgenlerde olduğu gibi mi? Yasemin öğretmen, evet Arzu. Bu eş parçalar birleştirilerek ikizkenar üçgen elde edilir. 1. Eş tangram parçaları kullanılarak üçgen elde etmenin belli bir kuralı var mıdır? Varsa açıklayınız. Cevap: eş dik üçgenlerin aynı uzunluktaki dik kenarlarından biri ortak ve iki eş açısı komşu olacak şekilde birleştirilirse elde edilen üçgen ikizkenar üçgen olur. İkinci iki eş üçgen kullanılarak oluşturulan üçgenin kenarları arasında nasıl bir ilişki vardır? Açıklayınız. Cevap. Üçüncü iki eş üçgen kullanılarak oluşturulan ikizkenar üçgenin açıları arasında nasıl bir ilişki vardır? Açıklayınız. Cevap. 9. Sınıf Matematik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 88 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.